Hu şeyhim.
İllahu. Neye geç gelirsin Yunus'um?
Odun arar idim şeyhim.
Dağda odun mu kalmaya ki ararsın Yunus?
Vardır şeyhim.
Kaç sene olur Akdağ'dan odun taşırsın dergahımıza. Bu dağda hiç mi eğri odun yoktur?
Vardır şeyhim. Vardır elbet. Ama sizin dergahınıza odunun dahi eğrisi giremez. Odunlar da pek bir biçimsizmiş.
Vur baltayı doğrult o vakit. Kaç senedir şu kapıdasın? Kaç senedir kaynarsın şu kazanda? Ama hala çiğsin Yunus. Bu ne sertliktir, bu ne çiğliktir. Hala dünya kokarsın.